17 Mayıs 1993 yılında Güney Michigan sakinleri park halindeki bir arabanın içinden kötü kokular geldiğini fark ettiler ve polisi aradılar. Olay yerine gelen polisler arabanın arkasında Marshall Morgan Jr.'ın cansız bedeniyle karşılaştı. Midesinden yakın mesafeden vurulmuştu, belden aşağısı çıplaktı ve defalarca darp edilmişti. Katilin bulunması için gazeteciler dahil birçok insan soruşturmaya yardımcı oldu. Ancak bu olayda katilin kim olduğunu bulmak yerine bir katil yaratma çabasına şahit olunmuştur.
Yeah, we don't want to do anything to scare your children. That's the last thing we want to do.
1993 ilkbaharı Chicago'nun güneyi. Curlis Lisesi'nde temizlik görevlisi olan Marshall Morgan Sr. çevresi tarafından sevilen iyi bir adam. Michelle Soto, aynı lisede bir bilgisayar öğretmeni. Birbirlerine aşık iki insan. Michelle, 10 yaşında Michaela adında bir kızı olan boşanmış bir anneydi. Morgan da evlenmiş ve boşanmış bir babaydı. Üniversite 2. sınıfa giden bir oğlu vardı ve uzunca bir süre görüşmemişlerdi. Morgan ve Michelle evlenmek istiyorlardı. Marshall Morgan Sr.'ın oğlu Marshall Morgan Jr. 20 yaşında bir üniversite öğrencisiydi ve gelecek vadeden bir basketbol oyuncusuydu. Illinois State Üniversitesi'nin basketbol takımında oynuyordu. Annesi tek başına büyütmüştü ve hala onunla yaşıyordu. 8 Mayıs 1993'te Anneler Günü'nden bir gün önce Marshall'ın akşam bir dans randevusu vardı. Annesinden arabanın anahtarını istedi ve evden ayrıldı. Ertesi gün Anneler Günü'ydü ve annesiyle güzel bir kahvaltı yapacaklardı. Randevusuna gitmeden önce babasını görmek için çalıştığı okula gitti. Biraz sohbetin ardından babası ona biraz harçlık verdi ve iyi eğlenceler dileyerek yanından ayrıldı. O gün anne ve babasının Marshall'ı son görüşleri oldu. Ertesi sabah annesi uyandığında oğlunun henüz eve gelmemiş olduğunu gördü. Akşama doğru hala evde yoktu ve Marsha endişelenmeye başladı. Bir süre sonra da polisi arayarak oğlunun kayıp olduğunu bildirdi. Polis vakit kaybetmeden arama çalışmalarını başlattı. Komşuları, babası ve nişanlısı da tüm mahalleye fotoğraflar asıp kayıp ilanları dağıttılar. Marsha ve Morgan çok üzgün ve dağılmış durumdaydı. 9 günlük aramanın ardından Michigan polisine gelen bir ihbar sonucunda Marsha'nın arabası Güney Michigan'da bulundu. İhbarda arabanın içinden kötü koku geldiği söylenmişti. Marshall Morgan Jr. da içindeydi ve ölmüştü. Arabanın arkasında şoför koltuğu ile arka yolcu koltuğu arasında yerde yatıyordu. Belden aşağısı çıplaktı ve midesinden yakın mesafeden vurulmuştu.
İnsanlar gelecek vadeden bu genci kimin öldürdüğünü öğrenmek istiyordu ve olay bir anda büyüdü. Illinois Teknoloji Enstitüsü Üniversitesi öğrencisiydi ve yönetim üniversitenin adının kötüye çıkmasını istemiyordu. Bu yüzden olayın aydınlanması için polise baskı yaptılar. Polis, Marshall'ın ölü bulunduğu araçta parmak izi aradı ancak hiçbir şey bulamadı. Araba baştan aşağı silinmişti. Ön yolcu koltuğunda birkaç boş içki şişesi ve tuvalet kağıdı vardı. Üzerlerinde çok fazla parmak izi vardı ancak sadece bir tanesinde eşleşme bulundu. Parmak izi araba tamircisi olan evli ve iki çocuk babası Tyrone Hood'a aitti. Tyrone Hood çalıştığı tamirhanede gözaltına alındı. Polisler ona Marshall Morgan Jr. cinayetinin baş şüphelisi olduğunu ve kendi güvenliği için kelepçe takarak polis merkezine götüreceklerini söylediler. Tyrone Hood kendi halinde yaşayan, sabıka kaydı olmayan, evli ve iki çocuk sahibi normal bir insandı. Sorguya alınan adama Marshall Morgan Jr.'ı neden öldürdüğünü sordular. Hood kimseyi öldürmediğini, Marshall Morgan Jr.'ı tanımadığını söyledi. Dedektifler onu senin öldürdüğüne inanıyoruz dedi. Tyrone şaşırmıştı ve ısrarla kimseyi öldürmediğini söylüyordu. Ancak dedektifler ona inanmıyordu ve çocuğu nasıl öldürdüğünü anlatmasını istediler. Tyrone Hood ısrarla bir şey yapmadığını söylüyordu ama dedektifleri ikna edememişti. Parmak izlerini arabadaki boş bir şişede bulduklarını, o yüzden Marshall Morgan Jr.'ı onun öldürdüğünü söylediler. Tyrone kimseyi öldürmediğinde ısrar ediyor ve orada olmadığını söylüyordu. Polis aynı zamanda Marshall'ın babası Morgan Senior'ı ziyarete gitti. Onu en son ne zaman gördüğünü ve aralarında geçenleri sordular. Morgan oğlunu kaybolduğu günün akşamında gördüğünü ve ona biraz para verdiğini söyledi. Ekipler arabada parayı bulamamışlardı. Ellerinde cinayetini işlediğini düşündükleri bir şüpheli vardı ve onlara göre sebebi de paraydı. Tyrone Hood cinayet günü nerede olduğunu kanıtlayabileceğini söyledi. Olay günü karısı ve çocuklarıyla yemek yediğini, sonrasında karısıyla evlerinin önünde oturup sohbet ettiğini, komşuları Wayne Washington'ın onları gördüğünü söyledi. Chicago polisi Wayne Washington'ı sorguya aldı. Tyrone Hood ve Wayne Washington iki ayrı sorgu odasında tutuluyorlardı. Wayne bulunduğu odada oturduğu sandalyeye kelepçelendi. Kendisine sanki suçluymuş gibi bir tavır vardı. Hayatında ilk defa bir polise ifade veriyordu. Dedektifler ona "Tyrone cinayetten içeri girecek. İster yalnız yapmış olsun, ister seninle yapmış olsun. Konuşsan iyi edersin" dediler. Wayne onlara o gün olduğu gibi anlattı. Yürüyüş yapıyordum. Tyrone ve eşi evlerinin önündeydiler. Önlerinden geçerken selam verdiler. Durdum ve biraz sohbet ettik. Kızlarımız aynı okula gidiyor. Kontrol edin, gerçek bu dedi.
Anlattıkları Tyrone'un ifadesiyle uyuşuyordu. Ama dedektifler ikisinin de anlatmadığı bir şeyler kaldığına inanıyordu. Ve sonra işler çığırından çıkmaya başladı. Dedektifler sorgulamaların bu aşamasından itibaren o odalara giren herkese baskı ve şiddet uygulamaya başladı. Ortada hiçbir sebep yokken dedektiflerden biri Tyrone'a yumruk attı ve daha iyi bir hikaye anlatman lazım dedi. Ama Tyrone ben bir şey yapmadım diyordu. Ona hakaret ediyor ve bağırıyorlardı. Baskı had safhaya çıkmıştı. Saat kaç biliyor musun? Saat kaç? Tyrone bir şey söylemiyordu. Ölme zamanın geldi dedi dedektif. Şu anda seni yere sererim ve bana saldırmaya çalıştığını söylerim dedi. Tyrone da kontrolünü kaybetmişti. Vur beni, hadi vur diye bağırıyordu. Diğer odada Wayne Washington vardı ve onun durumu da Tyrone'dan farksızdı. Darp ediliyordu. Saçlarından tutup yerde sürüklüyorlardı. Sandalyesini tekmeleyip sürüklediler. Üstelik Wayne hala sandalyeye kelepçeliydi ve bu defalarca tekrarlandı. Renee Ferguson, araştırmacı gazeteci ve muhabir. Renee o yıllarda Chicago polislerinin sorgu sırasında kaba kuvvet kullanmasıyla ilgili bir haber dosyası hazırlıyordu. Araştırmasına göre Chicago Polis Departmanı'nda sorgu sırasında güç kullanması gelenek haline gelmişti. Şüphelileri döverek zorla itiraf alıyorlardı. 90'lı yıllarda henüz sorgu kaydı yapılmadığı için olanları ispat etmek çok zordu. Tyrone Hood'un sorgusu devam ediyordu. Kendisine çok fazla baskı yapılıyordu. Baskı ve şiddete daha fazla dayanamayarak cinayetle ilgisi olabilecek birisinin ağır suçtan yatıp çıkmış ve şu anda şartlı tahliyeyle serbest olan Jody Rogers'ın adını verdi. Bu bilgi üzerine vakit kaybetmeden Jody Rogers polis merkezine getirildi ve sorguya alındı. Adın bu cinayet davasında geçiyor. Yani ya Tyrone'u bunu yaparken gördün ya da yapanı biliyorsun. Çabuk bildiklerini anlat dediler. Jody şaşırmıştı. Bir şey bilmediğini söylüyordu ancak polisler ona inanmıyor ve baskı yapıyor, kaba kuvvete devam ediyorlardı. Onu şartlı tahliyesini yakmakla tehdit ettiler. Jody daha fazla baskılara dayanamadı ve onlara duymak istediklerini söyledi. Bir silahı olduğunu ve Tyrone'a ödünç verdiğini söyledi. Bu sefer Wayne Washington'ı sorguya aldılar. Ama Wayne kendisinden ne söylemesini istediklerini anlamamıştı. Çok da düşünmesine gerek kalmadı çünkü polisler önüne imzalaması için kendi ağzından yazılmış bir ifade tutanağı koydular. Evine dönmek istiyorsa o kağıdı imzalamasını istediler. Baskılardan bunalan Wayne öyle bir hale gelmişti ki önüne ne koyarlarsa koysunlar imzalayacaktı. Ama o imzanın hayatını mahvedeceğini bilmiyordu. İmzaladığı ifade tutanağı Tyrone Hood ve kendisinin birinci derece cinayetten tutuklanmasına sebep oldu.
Wayne Washington'ın imzaladığı ifadeye göre Tyrone Hood uyuşturucu kullanıyordu. O gecede mal bulmaya çalışıyordu ancak parası yoktu. Cinayetin işlendiği akşam Washington ve Rogers mahalledeki bir verandada Hood'la vakit geçiriyorlardı. Hood onlara mal alması gerektiğini ancak parasının kalmadığını, para bulmak için bir hırsızlık yapmak istediğini söyledi. Jody onunla iş yapamayacağını, şartlı tahliyesini yakmak istemediğini ama kendisine bir silah verebileceğini söyledi. Washington ve Hood yürüyerek yola çıktılar. Birkaç blok sonra mavi bir sedanın kaldırıma yanaştığını ve tanımadıkları bir adamın, yani Marshall Morgan Jr.'ın arabadan indiğini gördüler. Onu gözlerine kestirdiler, yaklaştılar ve Hood silahı yüzüne doğrultarak cebindeki bütün parasını vermesini istedi. Marshall parayı verdiği sırada silah yanlışlıkla ateş aldı ve karnından vuruldu. O panikle çocuğu sürükleyip arabanın arka tarafına koydular. Sonra arabaya atlayıp ortalıkta gezinmeye başladılar. Tyrone marketten bir bira aldı, arabayı sakin bir yere park etti ve orayı terk etmeden önce yan koltukta oturup birayı içti. Sonra da arabayı bir yere park edip oradan ayrıldılar. Bu ifade kayıtlara bu şekilde girdi ve resmi olarak kabul edildi. 1994'te Jim Mullenix, Tyrone Hood davasına avukat olarak atandı. Jim olayla ilgili raporu ve tutanakları okudu. Parmak izlerinin sadece taşınabilir objelerde bulunduğunu ancak diğer eşyalarda bulunamadığını öğrendiğinde bu delilin sahte olduğunu anladı. Bunu kanıtlamak için çok uğraştı ancak kimseyi ikna edemiyordu. 1995 yılında Tyrone Hood'a silah verdiğini söyleyen Jody Rogers kendisine bir itirafta bulundu. Polise verdiği ifadenin yalan olduğunu söyledi. Polislerin onu sorgularken ya sen Tyrone'u ele verirsin ya da biz seni suçlarız dediğini, şartlı tahliyeyle dışarıda olması sebebiyle korkup polislere duymak istedikleri şeyi söylediğini anlattı. Bu ifadeden sonra Mullenix Wayne Washington ile görüştü. O da Jody'ye yapılanın aynısının kendisine yapıldığını, ifade vermeye zorlandığını anlattı. Bu itiraflar davanın yeniden görülmesi adına umut vericiydi. Cinayetle ilgili bunlar yaşanırken Marshall Morgan Senior cephesinde işler iyi gitmiyordu. Oğlunun ölümünün ardından büyük bir duygusal çöküş yaşayan Morgan kendini toparlayamamıştı. Nişanlısı ile de arası bozulmaya başladı. Sürekli tartışıyorlardı ve ilişkileri sallantıdaydı. Michelle Morgan'dan korkmaya başlamıştı. Morgan eskisi gibi değildi ve çok öfkeliydi. Bir gün kız kardeşini aradı ve ona kendimi güvende hissetmiyorum. Başıma kötü bir şey gelirse sorumlusu Morgan'dır dedi. Bu durumu sonlandırmak için bir gün kızı Michaela'yı büyük annesine bırakarak Morgan'la buluşmaya gitti ve ondan bir daha haber alınamadı.
8 gün sonra 17 Temmuz 1995'te arabasının içinde ölü olarak bulundu. Vurularak öldürülmüştü. Dedektifler soruşturmayı yürütürken ilk olarak kızı Michaela ile görüştüler. Annesini kimin öldürdüğünü sorduklarında Michaela hiç tereddüt etmeden onlara bunu yapanın Morgan olduğunu söyledi. Annesi ve Morgan'ın sorunlar yaşadığını, kavga ettiklerini anlattı. Bu bilgiler ışığında polis Morgan'la görüşmeye gitti. Morgan Senior dedektiflere nişanlısıyla aralarının iyi olduğunu, her şeyin harika gittiğini, evlenmeyi planladıklarını anlattı. Michelle'in ölümü hakkında bir bilgisi olmadığını söyledi. Dedektifler Morgan'ı cinayetle ilişkilendirebilecek herhangi bir kanıt bulamadı ve bir süre sonra da cinayet çözülemediği için dava rafa kaldırıldı. 6 ay sonra muhabir Renee Ferguson'a acil bir telefon geldi. Arayan Michelle Soto'nun çalıştığı okulun müdürüydü. Michelle'in ölümünden Morgan'ın sorumlu olabileceğini söyledi. Bu bilgi üzerine muhabir Morgan hakkında kendi araştırmasını yapmaya başladı. 2 yıl önce oğlunun vurulduğunu ve arabasında ölü bulunduğunu öğrendi. Marshall'ın ölümü ile Michelle'in ölümü arasındaki benzerlik dikkatini çekmişti. Michelle Soto da vurulmuş ve arabasında ölü bulunmuştu. İkisi de arabalarının arka tarafına sıkıştırılmıştı ve ikisinin de belden aşağısı çıplaktı. Okul müdürüyle konuşmak için okula giden Renee beklenmedik sürpriz bir röportaj yaptı. Morgan Senior yanına geldi ve onunla konuşmaya başladı. Michelle'in ölümünün onu yıktığını söyledi. Ancak Renee Ferguson ona inanmamıştı. Hayatı boyunca birçok kez sosyopat insanlarla karşılaşmıştı ve ona göre Morgan da onlardan biriydi. Röportaj sırasında üzgün gibi görünüyordu ama değildi. Rolünü iyi oynuyordu. Bu görüşmeden sonra Renee, Morgan'ın geçmişini daha ayrıntılı araştırmaya başladı. 1977'de Morgan Senior'ın bir arkadaşıyla kavga ettiğini öğrendi. Arkadaşının Morgan'a borcu olduğunu, bu sebeple bir tartışma sırasında arkadaşını vurarak öldürdüğünü ve 7 yıl hapis yattığını öğrendi. Renee araştırmasına devam ettiğinde Morgan'ın mali durumunun da kötü olduğunu gördü. 1993 yılında oğluyla görüşmeye başladığında borç batağında olduğunu, lise 2. sınıftaki oğluna hayat sigortası yaptırdığını ve mirasçısının da kendisi olduğunu öğrendi. Ve sigorta yapıldıktan bir süre sonra da Marshall öldü. Oğlunun ölümünden 2 yıl sonra Morgan yine borç içindeydi. Bu sırada Michelle Soto ile nişanlıydı. Renee onun adına da bir hayat sigortası yaptırdığını ve yine mirasçısının Morgan olduğunu öğrendi. Sigortadan birkaç ay sonra Michelle de öldü. Renee Ferguson elde ettiği bilgileri NBC 5 ana haber bülteninde kamuoyuyla paylaştı.
Court records obtained by Unit 5 show Morgan collected $50,000 in life insurance for his son's death and $100,000 in life insurance for Soto's death.
Muhabir vakit kaybetmeden Tyrone Hood'un avukatı Jim Mullenix ile görüşerek öğrendiği bilgileri onunla paylaştı. Tyrone için bir umut doğmuştu. Avukata göre Morgan'ın nişanlısı için hayat sigortası yaptırması çok garipti çünkü daha önce böyle bir sigorta yaptıran birini duymamıştı. Mart 1996'da Tyrone Hood'un davası yaklaşıyordu ve ellerinde kendi lehlerine olan çok fazla kanıt ve bilgi vardı. Bu bilgileri mahkemede jüriye sunmak için hazırlardı. Ancak son anda Chicago polisinin sürpriz bir tanığı ortaya çıktı. Manuel Bob adında bir adam olayın üzerinden geçen 3 yıl sonunda bir anda ortaya çıkıp Marshall'ın kayıp ilan edilmesinden bir gün sonra Tyrone Hood'u Marshall'ın ölü bulunduğu arabayı kullanırken gördüğünü söyledi. Avukata göre bu tanıklık şüpheliydi çünkü duruşmaya 3 gün kala bir anda ortaya çıkmıştı ve 3 yıl boyunca hiç ortalarda görünmemişti. Ama hakim tanığı güvenilir ve ikna edici buldu. Bununla da kalmayarak Morgan Senior'ı işaret eden onca kanıt ve bilgiyi yok saydı ve dava dışı bıraktı. Tyrone Hood için her şey bir anda korkunç bir hal aldı. Birinci dereceden suçlu bulundu ve 75 yıl hapse mahkum edildi. Aynı şekilde 75 yıl hapis cezasıyla karşı karşıya kalan Wayne Washington anlaşmayı kabul etti. Birinci derece cinayeti itiraf etti ve 25 yıl hapis cezası aldı. Bütün bunlar yaşanırken Morgan Senior, Debra Jackson adındaki bir kadınla yeni bir hayata başlamıştı. Bir süre için mutlu bir birliktelikleri vardı. 2001 yılında kavga ve tartışmalar başladı. Para yüzünden kavga ediyorlardı. Bir tartışmaları sırasında Morgan kendini kaybetti ve Debra'yı midesinden vurdu. Arabasının bagajına koydu ve onu orada ölüme terk etti. Cansız bedeni 10 gün sonra bulundu. Marshall ve Michelle gibi onun da belden aşağısı çıplaktı. Chicago polisi bu olaydan sonra Morgan'ı gözaltına aldı.
I lunged back and she lunged back, and as if she was throwing her hands up and the gun discharged, I fired the gun.
Marshall, why did you shoot her a second time?
I guess I in a rage, I guess.
Marshall Morgan Sr. Debra Jackson'ı öldürdüğünü itiraf etti.
Did you leave Deborah in the trunk?
Yes.
She was alive or had she expired by when you placed her body in the trunk?
She was still alive.
How do you know that she was still alive?
I saw her hands moving.
And after you placed her body in the trunk and closed the trunk, what was the next thing that you did?
Got back in the car, put her purse, picked her purse up off the ground and put it on the back seat of the car. Drove the car to 47th. Got out of the car because the trunk popped up. Closed the trunk back and parked the car on 47th and Wentworth.
What did you do when you got 47 on 47th Street by Wentworth?
Got out of the car, placed the gun and the keys underneath the seat, and caught the L train.
Debra Jackson'ı öldürdükten sonra kızını almış ve ailesine yemeğe götürmüş.
Marshall Morgan Jr., Michelle Soto ve Debra Jackson. Bu üç kurbanın da ölüm şekli aynı. Hepsi de arabalarının arkasına belden aşağıları çıplak bırakılmış. 2007 yılı Ağustos ayında savcılık Tyrone Hood'a Morgan Sr. hakkındaki durumu anlattı ve Morgan Sr. oğlunu öldürtmek için seni mi kiraladığı sorusunu sordu. Tyrone Hood neye uğradığını şaşırmıştı. Onlardan hata yaptıklarını kabul edip özür dilemelerini ve kendisini serbest bırakmalarını beklerken Morgan Senior'un suç ortağı olduğunu ima eder sorular sormuşlardı. Hood görüşmeden sonra tekrar hücresine gönderildi. Uzun yıllar suçsuzluğunu ispat etmek için mücadele verdi. Wayne Washington 12 yıl hapis yattıktan sonra şartlı tahliye ile serbest kaldı. Jody Rogers ise bu davada hiç suçlu bulunmadı. Tyrone Hood'u sorgulayan polislere başka fiziksel saldırı suçlamaları da yöneltildi. 1989-1996 yılları arasında sayısız yalan ifadeye imza atmışlardı. Ancak Chicago Emniyeti ve polisler bunları reddetti. Marshall Morgan Sr., Debra Jackson'ı öldürmekten 75 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Fakat oğlunu ve Michelle Soto'yu öldürdüğünü asla kabul etmedi. Her iki cinayet de çözülemedi. 12 Ocak 2015'te Illinois valisi davayla ilgilenerek Tyrone Hood'u serbest bıraktı. Hapiste kaldığı süre dikkate alınarak şartlı tahliye edildi. 9 Şubat 2015'te ise savcılık Tyrone Hood ve Wayne Washington hakkındaki tüm suçlamaları düşürdü.